Sevgili hocam, ben e, yolda yürürken karşıma çıkan ve bir şekilde e, o güzel kedileri sevmeye devam ediyorum. Ben çok kedi seviyorum. Aklıma gelmişken bir şey sormak istiyorum. Sorabilir miyim?
Evet, buyurun.
Cennete hayvanlarımız girecek mi?
Şimdi e, cennete giren hayvanlar elbette olacak Murat kardeşim. Bunları kısaca sıraladığımız zaman on tane hayvan cennete girmiş olacak. on tane.
Kedi var mı bunların arasında? Kedi, kedi.
Kedi yok.
Abo.
Kedi yok da şu var. Mesela Yunus Aleyhisselam'ın balığı var. Yunus Aleyhisselam'ın balığı var.
Balık, o.
Çünkü Yunus Aleyhisselam balığın karnına düştü.
İyi maşallah.
Orada Rabbisini tesbih etti. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin dedi. Ya Rabbi ben senden başka ilah yoktur. Sen bir tanesin.
Hamdolsun.
Alemlerin Rabbi olan Allah, ben nefsime zulmedenlerden oldum dedi. Bunu kırk gün söyledi. kırk gün sonra Allah halas etti onu. O balık cennete girecek. Ondan sonra Hazreti Musa Aleyhisselam'ın ineği girecek. Musa Aleyhisselam'ın ineği. Çünkü bu da ölümü. Ölümün efendim o ineği buldular. O ineği kestiler. Kestikten sonra o ineğin bir parçasını aldılar. Aldıktan sonra ölüye vurdular. Ölü dirildi. Öldürülmüş olan adam beni e, yege, yegenim öldürdü dedi. Yegenim öldürdü dedi. O, o da ne olacak? Cennete girmiş olacak o hayvanda. Ondan sonra Hazreti Üzeyir Aleyhisselam'ın merkebi girmiş olacak. Merkep Üzeyir Aleyhisselam Mevla'dan mühlet istedi. Ya Rabbi işte ben efendim e, bu şeyi beldeleri nasıl sen tekrar canlandırır bir noktaya getirirsin deyince Allah Azze ve Celle onu tam miyete amin yüz sene uyuttu. yüz senenin sonra uyandı. Allah dedi ki felyanzur bak dedi la da'amike yemeğine bak. Yemeğine baktı bozulmamış. Merkebine bak, merkep bitmiş. Merkep gözünün önünde tekrar canlandı. Kuyruk sokumundan Allah onu tekrar ihya etti. O şekilde o hayvan da cennete girecek işte. Üzeyir Aleyhisselam'ın merkebi.
Hamdolsun.
Ondan sonra Süleyman Aleyhisselam'ın karıncası girecek. Süleyman Aleyhisselam'ın karıncası ufacık ama gel gör ki dünyayı sarsacak bir hayvan. Koca orduyu, orduyu şey Süleyman Aleyhisselam hakkında diyor ki onun hakkında onu görünce ondaki sesi işitince le zahike. Süleyman Aleyhisselam elbette güldü. Güldü.
Elhamdülillah.
Karıncanın sesini işitince gülüyor. Ne dedi Süleyman karınca? Dedi ki ey karıncalar yuvalarınıza geçin. Süleyman ve ordusu geliyor. O sizi ezmesin. Süleyman Aleyhisselam bu sesi duyunca güldü. Allah o karıncayı cennete almış olacak. Niçin? Nesli muhafaza ettiği için, kendi neslini muhafaza ettiği için. Ondan sonra Belkıs'ın hütüt kuşu. Hütüt kuşu da yine Süleyman Aleyhisselam'a ait olan bir kuştu. Bu kuş e, Belkıs'ın güneşe taptığını öğrendi. Süleyman Aleyhisselam'a haber verdi. Haberden sonra Süleyman Aleyhisselam Hütüt kuşunu tekrar gönderdi. İnnehu min Süleyman ve innehu bismillahirrahmanirrahim diye ilk besmele. Yani bu mektup Süleyman Aleyhisselam tarafından gönderildi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah'a davet etti. İşte tebliğ noktasında Hütüt kuşu bu işi başardığı için bu Hütüt kuşu da cennete girecek. Ashab-ı Kehf'in kıtmiri. sekiz taneydi bu Ashab-ı Kehf dediğimiz güzide insanlar. Bu insanların peşinden geldi. Ben de dedi bu insanların sıkıntısından bıktım, usandım dedi. Kitmir köpek dile geldi lisanı haliyle. üç yüz dokuz sene uyandı, uyudu. üç yüz dokuz sene sonra Ashab-ı Kehf'le beraber uyanan hayvan. Bu da cennete gidecek kitmir.
Onu İbrahim Aleyhisselam'ın danası. Bu da hakeza cennete girecek. Salih Aleyhisselam'ın devesi. Salih Aleyhisselam'ın devesi de millet inanmadılar. Salih Aleyhisselam hakikati anlattı, Allah anlattı. Dağdan deve çıkartırsan yüklü olacak dediler. İşte o deve dağdan çıktı. O deveyi öldürdüler. Öldürdüğü için o deve de Allah yolunda ölmüş bir devedir. O da yine cennete girmiş olacak. İsmail Aleyhisselam'ın koçu. Biliyorsun İsmail Aleyhisselam Kurban Bayramı'nda her, her mümin kurban kesmekle yükümlülük var. Değil mi? Zengin olan müminlere vaciptir, fakir olanlara sünnettir. Dolayısıyla İsmail Aleyhisselam babasıyla babasıyla bir efendim hal oldu. Babasının görmüş olduğu rüya üzerine ahirete, değil mi, hali oldu. İsmail Aleyhisselam'ın babası işte seni Allah için keseceğim deyince baba bunu Rabbim emrediyorsa hiç sıkıntı yok ben teslimim dedi. Allah cennetten bir koç getirdi. O koç işte kesildi. İsmail Aleyhisselam ise mükafatı kazandı. İşte bu koç da cennete gitmiş olacak. Bir de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kasva dediğimiz devesi. Devesi, Efendimizin devesiydi. Efendimizin vefatından sonra Cennetül Baki mezarlığına gitti. O mezarlıkta kas katı kesildi. Kasva çok müthiş bir efendim deveydi. Çok akıllı bir deveydi ve cennet hayvanıydı. İşte bu on tane hayvan, on tane hayvan cennete gitmiş olacak.
Subhanallah.
Hayvanlar bu şekilde dine, imana, Allah'a, peygambere, Allah'ın emirlerine bakın dikkat edin. Bu şekilde itaat etmeleri sebebiyle cennete gidiyorlar ve diğer hayvanlar da toprak olacaklar cennette. Allah'a emanet olunuz.
Allah razı olsun.
Cennete gitmek güzel şeydir. Allah cennet ve cemalini hepimize nasip eylesin.
Amin.